Arkadaşlar, şimdi sizlerle birlikte bir tane maça girdim. İnşallah kazanırız. Şu anda size hesap tanıtımı yapacağım. Hesabımı tanıtacağım. Hiçbir şey yapamaz. Sondan gelen hiçbir şey yapamaz. Ha, bu da benim ilk videom. Arkadaşlar, sizin için daha fazla videolar çekeceğim. Arkadaşlar, taktik nasıldı ama? Arkadaşlar, şu sağa doğru bir şeyler yaparsak Goblin fıçısı atalım. Tetikte olmak için. Hayır ya arkadaşlar. Buz büyüsü atsam gene kurtarmaz. Bu ruhu ne yapabilir ki? Bir kere vursa yeter, bir kere vursa yeter, bir kere vursa yeter ya. Yeter. Arkadaşlar, şunu da alamadım ya. Yes, aldım onu, onu aldım. Adam 2300 kupa olmuş, hala top kullanıyor ya. Oğlum, bu ruhu diye bir şey yapıldı mı? Arkadaşlar, şuraya oynayacağım, şuraya oynayacağım. Şu anda burası çok iyi bir yerde. Hadi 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 hadi. Arkadaşlar, orayı alır mıyım sizce? Orayı alır mıyım? Ve kazandık. Arkadaşlar. Yes. Şimdi size hesap tanıtımı yapacağım.
Ya arkadaşlar, çok talihsiz bir olay yaşadım. Bakın şimdi size ne göstereceğim. Bakın, 2450 kupaya kadar geldim ve 2030 2330 kupaya düştüm. Bu üzücü bir an. Şimdi destemde Goblin fıçısı, barbar cadı, Goblin kulübesi, iskeletler, dondurma, prens ve büyücü var. Olmayan destemde de şövalye, goblinler, minyon, dev, silahşör, pekka, mızraklı goblin, goblin kafesi, alev topu, iskeletler, bombacı, valkür, mezar taşı top, koçbaşı, mega minyon, ateş ruhu, iskelet ejderhalar, elektroru, felaket kulesi, bomba kulesi, yarasalar, havan, çarpma, domuz binicisi, uçan makine, roket, pekka, yavru ejderha, korumalar, kraliyet devi, muhafızlar, 3 silahşör, kraliyet domuzları, balon, kara prens, buz ruhu, dev kar topu, buz golem, şifacı, dev iskelet, dev goblin ve duvar yıkıcılar var. Arkadaşlar, şu anda olmayan da sadece yıldırım var. Bunu da çıkartırsam tam olacak. Hadi bugünlük video bu kadardı. Hadi bye. Bye.